Hem Atakum hem Türkiye bu dönem zor bir dönemden geçiyor. Esnafıyla, işçisiyle, içinde yaşayan hemşerilerimizle büyük bir dayanışma içinde bu zorluğun üstesinden gelmemiz gerekiyor. Ona gayret gösteriyoruz. Yerel esnafımızın zorlukları var. Bir kısmı dükkanını kapatmak zorunda kaldı. Bir kısmının geliri çok düştü. Ben Atakumluları, sevgili hemşerilerimizi yerel esnafımızla dayanışmaya çağırıyorum. Alışverişlerini onlar üzerinden yapmalarını istiyorum. Eğer bunu gerçekleştirebilirsek bu süreci kendi bakkalımızı, kendi mahallemizin aynı zamanda bekçisi olan, hemşerimiz olan, komşumuz olan bakkalımızı, alışverişimizi ondan yaparak destekleyebilirsek komşuluk hukukunu her zaman söylediğim gibi biraz daha güçlendirmiş oluruz. Bu süreçte Atakum, Samsun, Karadeniz'in en çok dayanışma ruhunun hakim olduğunu anlattı, gösterdi. Özellikle bizim Gıda Bankası örneğimizde çok yakından hissediyoruz, görüyoruz. Atakum'un dayanışma ruhu harekete geçti. Ben onu biraz daha teşvik etmeye, biraz daha tahrik etmeye, dayanışma gücümüzü bugün değilse ne zaman sorusuyla daha da güçlendirmek, daha da yaygınlaştırmak istiyorum. Ben biliyorum Atakumlular beni seviyor, ben de onları çok seviyorum. Bu sevgiyi her haneye, her eve, her yoksula, her işsize iletmemiz ve ulaştırmamız gerekiyor. Eğer bunu yapabilirsek daha güçlü bir şekilde yarınlara kendimizi taşımış oluruz.